Arkadaşlar yeni videodan herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu maç elimizde ling var ama bu oyunda boya muhabbetleri falan gelmiş biliyorsunuz. Bazı kostümlere tabii, hepsine değil. Boyalar falan yapabiliyorsunuz. Ben Ling'e yaptım, yeşil yaptım. Bu normalde bunun orijinali mor. Ama ben yeşile çevirdim ve inanılmaz güzel oldu ya. Baksana, yeşil yeşil vurmaya başladı. Yani düz vuruşları, skill efektleri, kendi görünüşünde hani bayağı güzel olmuş. Yani oyunda son zamanlarda en sevdiğim, en beğendiğim gelişmelerden biri olabilir bu. Hani Ling'i de zaten severek oynuyorum. Ve hani yeşil de en sevdiğim renk şimdi benim. Hani böyle becerileri ne kadar değiştiğini görünce bir mutlu oldum yani. Hoşuma gitti. Baksana ne kadar şeker oldu. Şöyle çekelim kenara. Abi çok iyi ya, baksana. Elektrik falan atıyor oğlum. <laughs> Güzel güzel. Üste bizim Melisa şey olmuş, çekilmiş. Acaba Franco'da fiskedir bir şeydir var mı? Minyon tutuyor adam ya ana. Şimdi ben üstte oyun yapabilirim ama 4 olmadım hala. Olacağım. Olacağım. Hiçbir şey yoksa Franco'yu oynarız. Ya arkadaş öyle işte be. Bu sahnede ölmen gerekiyordu güzelim ya. Abo havada tuttu beni. Şimdi şuralara bir dönelim. Bu kırık duvarlar birazcık Ling'in işine yarıyor bazı noktalarda. Bazı noktalarda da işimizi bozuyor. Olur olmayacak yere atabiliyoruz mesela. Üste Johnson fokus yemiş ama öyle neden yok. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz tarla sezonundayız. Zeytin sezonundayız. Bu aralar eve çok geç geliyorum. Geç geldiğim için öyle her türlü istediğim videoları çekemiyorum. Birazcık böyle ya kanka öyle işte he.
Ah lan! Ah lan!
I can finally
<laughs> Az bir enerji olsaydı var ya kaçmıştım da neyse. Dediğim gibi işte arkadaşlar tarla sezonları bizim yoğun geçiyor kışları. Böyle eve geç geldiğim için her türlü her hero'nun videosunu çekemiyorum. Veya çok güzel videolar da çekemiyorum. Az bir vaktim kaldığı için idarelik, günü geçiştirmelik videolar çekebiliyorum ancak. Onun da bilgisini vereyim. Bazen daha önce kullandığım kapak resimlerini kullanıyorum. Bazen daha önce kullandığım başlıkları kullanıyorum otomatik olarak. Hani sebebi o, bilginiz olsun. Tarla sezonu geçtiğinde yine bombastik çılgın videolara döneceğiz.
Sword intent to kill.
Çok güzel. Bizim Melisa'yı gene çekti lan adam.
Soaring Finch. What a strong aura. Hear the whisper of my sword.
Şu Lunox'u kesemez miyiz ya? Bence Melisa'ya doğru bir atılım gerçekleştirir. Ne dersiniz? Morla şöyle bir çıksa üstüne.
There's never a final mission.
Güzel. Bak bu muhabbetten dolayı birazcık bozuyor Ling'i. Daha uzak bir yere atabilecekken daha kısa bir mesafe attığımız için ufaktan bir bozuyor. Da ADC'miz harbiden
As the wind.
adam gelip gidip ölüyor hocam. 1-5. Toparlar mı bilmiyorum. Belki toparlar ama şu an için bizim işimize yaramıyor hiç. Şunu satacağım, şunu alacağım.
One sword reflects one's thoughts.
Kral. Tamam onu bari kestim. İkisinin de fiskesi gitti ya. Mecbur oraya oynamak zorundaydım yani. Kaçmam imkansızdı.
Orayı açman gerekiyor ya da ölmeden ölme de gene yeter yani. Açmasan da olur. Artık ölmesin diye umut ediyoruz.
Still the Cyan Finch.
Güzel.
Dance among the clouds.
Okey. Adam 10 level. Çalması çok normal. Çok muazzam hesaplamalı atmam gerekirdi alabilmek için ama yine düşük bir ihtimaldi ya.
Hear the whisper of my soaring finch.
Şimdi Melisa'nın derdi şu. Franco çok geldi diyecek. Biz de diyeceğiz ki yakalanma, geri oyna. Anlamayacak. Hiç o topa girmiyoruz. Farmımızı yüksek tutmaya oynuyoruz ve maçı kendi başımıza taşımaya çalışacağız. Başka şansımız yok. Yani her zamanki porsiyondan arkadaşlar. Ya kanka ciddi olamazsın ya.
I
Ay bu bok yiyenin ultisi bana mı denk geliyor sürekli? Allah'ım sen bana sabır ver ya. Üf. Tabi adam da haklı. Kime atacak ki? Takımın hali ortada. Kime atsın ya? Benden başka kime atabilir ulti? Bir tane insan evladı oynamıyor ki atsın.
The path of cultivation is never painless.
Ben Franco'nun yerine atacağım. Ben olacağım. Ben de atmam zaten bana ulti. Hoş geldin. Her gün böyle 4 tane epic'i nereden buluyorum? Her gün sorguluyorum ya. Bunu her gün sorguluyorum yani. 4 tane epic. Epik zihniyetli, epik tecrübeli insanlarla Yüce Mistik Ligi'nde eşleşmek. Aslında başlık için güzel fikir.
I'm still the Cyan Finch.
My sword leaves no trace.
Our turret is under attack. Wait for me.
There's never a final mission. What a strong aura.
Launch attack. Our turret is under attack.
Burayı bayağı bir itmeye çalışacağım. Öldü bizimkiler gene. Öf.
Our turret is under attack.
As the wind.
Our inhibitor turret is under attack.
Home.
Launch attack. Understood. Our turret has been destroyed. Initiate retreat. Ally has been slain. Your team destroyed a turret. Our base is under attack.
<laughs> Allah da belanı versin seni Franco. Gene yedik bu bok yiyenin ultisini ya.
Our inhibitor turret is under attack.
Ulan zamanım yok diyorum, bilmem ne diyorum, video çekmem gerek diyorum. Gelen adamlara bak sen ya. Elimle arasam desem ki bir gün bir video çekeceğim. Takıma 4 tane kötü oyuncu gerekiyor. Ben kendim karşıya 5 tane yüce attıracağım. Bir challenge olsun. Ben action arıyorum.
Cultivation is never painless.
Ben bunları bulamam.
Ballet of Flames! This is where your journey ends.
Anasını satayım. Enerjim yok hiçbir şey için ya. Nefes alma enerjisi yok çarın ya. Beyne saldırsaydım kesecekti beni. O yüzden hiç o topa girmedim bile.
Our turret has been destroyed. Clear up lanes. Okay, request backup. Understood.
Request backup.
Let the wind guide me.
Ya aman sövmeyeceğim, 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 sövmeyeceğim. Ağzıma bant yapıştırmam lazım. Sövmeyeceğim, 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 sövmeyeceğim.
This world is full of surprises.
Superb control.
Lan dön de bir iki hasar at ya. En önden kaçıyor tankta oğlum. Dön de bir vur, bir şeyler yapın ya.
Our base is under attack.
Oğlum.
Shut down. Enemy legendary. The enemy has slain Lord. Launch attack.
I'm still the Cyan Finch.
Wait.
Will go unsung.
Attack. Okay.
Hear the whisper of my sword.
Attack enemy Lord. Attack enemy Lord.
You can't evade me.
Ally has been slain. Our base is under attack. Ally has been slain. Our inhibitor turret is under attack.
Oğlum bokunuzu yiyeyim, tutun lan oyunu.
Our turret has been destroyed. Launch attack!
What a strong
Under attack.
light it out.
Hadi lan, hadi lan, o kadar oynadım hadi.
Let go.
Yok moruk, kim tutsun ki oyunu burada?
Under attack.
Hay senin oynayacağın arabanın da aklını, zihniyetini, cinsini, cibiliyetini, ne kötü adamlarsınız oğlum siz ya. Vallahi çıldıracağım şimdi ya. Ya gördüm de bunlar kadar kötüsünü çok az görüyorum ya. Abi bu ligde nasıl işiniz olabilir sizin? Bak bu lige nasıl çıkıyorsunuz ya? Bu lige nasıl çıkıyorsunuz? Nasıl?
Ya kafayı yiyeceğim. Harbiden kafayı yiyeceğim şimdi. Eşleştiğim tiplere bak. Bir de karşıya gelen adamlara bak. Yani adalet mi bu ya? Bir de ben gümüş almışım. Bir de şu Johnson MVP almış. Düşünün. Bir de şu Xavier 6.6 gümüş almış. Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün şanslı kahramanımız Argus. Canım çekti. Rakibe de baktım, böyle iki tane tanky hero var. Diğerlerini de keserim diye düşündüm. Bir Argus videosu patlatayım dedim. XP de bana kalmıştı. Yine MS'imiz var. Biraz dozunu aşarsa hemen mobil veriyi de açacağım. Şu anlık idare eder diye düşünüyorum. Az bir şey şöyle jungle'a yardım edelim. Bu aralar arkadaşlar biliyorsunuz zeytin sezonundayız. Yani tarladan geç geliyoruz eve. 5'te 6'da falan geliyoruz. Şu an mesela saate bakın. 7'ye 19 geçiyor. Hani videoyu yetiştirebilmem için benim video işlerini saat 8'e 8.30'a kadar bitirebiliyor olmam lazım ki saat 11'e yetişsin. Oradan hesap yapın yani. O yüzden çok fazla bir vaktim olmuyor ve tilt bir oyun oynuyoruz biliyorsunuz ki. Öyle her zaman istediğimiz şeyler olmuyor oyunda. Ondan dolayı bu aralar videolar birazcık garip gelebilir. Aynı hero'lar gelebilir. Bilginiz olsun. Uranüs güçlü bir hero da biz bunu kesebiliyoruz bu arada ya. Bir iki tane şöyle canavar avcısı, Atlantis falan filan bir şeyler almaya başladım mı? Uranüs'ü biz yamultuyoruz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Orada Gatot'u bölemiyorlar ikiye. Gatot ölmüyor güzel kardeşimiz. Çok güzel.
Outplay. An enemy has been slain.
Bu arkadaş kendini gezegen olduğu için her şeyi yutabileceğini sandı ama öyle olmuyor işte. Argus lan bu. Boru değil yani. Da Nolan 3 kill aldı. Haydi bakalım.
Request backup. Understood.
Merhaba kardeş. Görüşürüz kardeş. Ben daha sonra uğrarım tekrar. <laughs>
Slain the turtle.
Kanka bence buraya oynamasak o kadar sevineceğim yani, anlatamam. Hepsi tek tek ölüyor, görüyor musunuz? Şey gibiler hani, karınca gibiler. Biri sağda ölüyor, biri solda ölüyor. Çok iyi.
Vallahi ben kendi oyunumu yaparım. Gerisi beni ırgalamaz. Ne oldu kanka şimdi böyle yapınca? Şekil oldun ha, şükül oldun yani. Beni ganklemekte özgürsünüz. Gankleyebilirsiniz. Bu benim hoşuma gider. Ama öldüremezsiniz işte, öyle bir sıkıntınız var. Late'de bunları var ya çoğaltacağım ya. 3 parçaya böleceğim ben bunları late'de. O canavar avcısı, zırh delme, Atlantis falan bir bitsin. Sökeceğim bunları ya.
Request backup.
Yani çok heyecanlı geçiyor. Anladım. Halledeceğiz, halledeceğiz. Şansınımız daha yeni 4 oldu. İşler yeni başlıyor. Ama Silvanna bana birazcık bot gibi geldi ya. Niye bu çocuk böyle oynuyor? Sen de bir saattir bekliyorsun yani orada. Ha dedim çıkacak, ha dedim çıkacak.
Enemy dominating.
Ya bunu değil de önce... Ya aman şey mi alsak acaba, canavar avcısı falan.
Request backup.
Kanka buradan böyle geri döner gibi yaptım. Beni görmezse sendeyim. Kimse görmeden geldim buraya. Adamsın.
Ally has slain the turtle.
Bu arada arkadaşlar bu aralar etkileşimlerimiz çok düştü. Videolara beğeni atarsanız, hype puanlarınızı da yollarsanız çok sevinirim. Teşekkürler. Hop. Bak buna rağmen zırh delmem yok, eritmem yok. İyi hasar vuruyorum.
Ally has been slain.
Bir de onları aldık mı Uranüs benden kaçacak yer arasın.
Enemy double kill. An enemy has been slain. Shut down. Solo kill.
Hacım hiç flame atmayın birbirinize. Sıkıntı yok. Halledeceğiz, toparlayacağız. Oyun bizimdir. Rahat olun. Vallahi elimde Spirit Hero'su var. En kötü giderim. Sapık gibi lane'leri iterim. Kuleleri açarım. Bir şeyler yaparız yani. Çok güzel çarptı da. Ya Kadita. Nereye patlıyorsun ya?
Shut down.
Enemy missing.
An enemy has been slain.
Okey.
Our turret has been destroyed.
Bak burada bir tırtıl var. 5 kişiyiz oğlum. Keseriz lan bunu. Kesemezmişiz.
Our turret is under attack.
Peki. Vallahi ne diyeyim.
This will be a day long remember.
Bir Moskova ultisi istiyorum ta kafama böyle. Beynimin sol lobuna.
Our turret is under attack.
The force is strong with this one.
Ally has been slain.
Be careful not to choke on your aspirations.
Enemy has slain the turtle.
Ne almış bu? Canlandır almış.
Killing spree. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Şunu çekeceğim.
There is.
Oğlum ne kadar çok konuşuyorsunuz ya. Al birini vur ötekine. Hepsi kötü zaten, birbirlerine laf yetiştiriyorlar bir de. Susun da oyun döndüğüne bakalım da. Döndürebiliriz yani bence.
Our turret is under attack.
Benim bir umudum var arkadaşlar, sizi bilmem.
Our turret has been destroyed.
Şu Kaguraları var ya, kovalamak o kadar ölüm ki. O kadar böyle sevmiyorum ki. Anlatamam ya.
Our turret has been destroyed.
Allah ne verdi vuralım artık. Çıkamayacağız zaten.
Slain. Our turret is under attack.
Son kale minyonlar ve Silvana, hadi bakayım. Yani Gökkıranlı Kadita da konuşabiliyorsa 3-6 skoruyla yapacak bir şey yok. Tabi diğerleri de kötü ama ben daha Kadita'nın iyi bir ulti atabildiğini görmedim.
Our turret has
Oğlum bende ulti yokmuş ya.
double kill. Our inhibitor turret is under attack.
Vallahi ben ultim var sanıyordum. Bir anda böyle gubara gubara gittim oralara ama. Ultim yokmuş.
Inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
I am
Turret is under attack.
always first.
You have slain an enemy.
Vuracak şey yok ya.
Enemy rampage.
Kanka şimdi basmayacaksan ne zaman basacaksın ya? Abi niye basmıyor bu buluta ya?
You are beaten. It is useless to resist. This will be a day long remembered.
The enemy has slain Lord.
Neyse.
All I am surrounded by is fear and dead men. You are unwise to lower your defenses.
Moskova'da doğa yok. Bunu tek düşürsem keserim ama nerede tek düşüreceğiz onu?
There is no conflict.
Zor.
Our inhibitor turret is under attack.
Evet. Çok güzel, harika. Hepsi tek tek böyle tek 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 öldü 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 öldü. En son ben kaldım ama ne yapabilirim ki tek başıma? Çok zor. Acayip zor yani.
You don't.
Aha işte skorlar 3-9, 0-8, 2-7. İmkansız bir maçtı ama gene de denedik. Yapacak bir şey yok.